kanalımıza hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen paylaş abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an meali Yusuf suresi 16 ile 25 ayet bölüm 2. 12 Yusuf 16. Akşamleyin ağlayarak babalarına geldiler. 17. Ey babamız dediler. Biz yarışmak üzere uzaklaştık. Yusuf'u eşyamızın yanında bırakmıştık. Ne yazık ki onu kurt yemiş. Fakat biz doğru söyleyenler olsak da sen bize inanmazsın. 18. Gömleğinin üstünde sahte bir kan ile geldiler. Yakup dedi ki, bilakis nefisleriniz size, kötü bir işi güzel gösterdi. Artık bana düşen hakkıyla sabretmektir. Anlattığınız karşısında bana yardım edecek olan ancak Allah'tır. 19. Bir kervan geldi ve sucularını kuyuya gönderdiler. O da gidip kovasını saldı. Yusuf'u görünce müjde. İşte bir oğlan dedi onu bir ticaret malı olarak sakladılar. Allah onların yaptıklarını çok iyi bilir. 20. Kafile Mısır'a vardığında, onu değersiz bir pahaya, sayılı birkaç dirheme sattılar. Onlar zaten ona değer vermemişlerdi. 21. Mısır'da onu satın alan adam, karısına dedi ki, ona değer ver ve güzel bak. Umulur ki bize faydası olur. Veya onu evlat ediniriz. İşte böylece Mısır'da adaletle hükmetmesi ve kendisine rüyadaki olayların yorumunu öğretmemiz için Yusuf'u o yere yerleştirdik. Allah emrini yerine getirmeye kadirdir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. 22. Yusuf erginlik çağına erişince, ona isabetle hükmetme yeteneği ve ilim verdik. İşte güzel davrananları biz böyle mükafatlandırırız. 23. Evinde bulunduğu kadın, onun nefsinden murat almak istedi. Kapıları iyice kapattı ve haydi gel. Dedi. O da haşa Allah'a sığınırım. Zira kocanız benim velinimetimdir. Bana güzel davrandı.